Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni bir programın startını vermek istiyorum. Öncelikle şöyle bir planım var. Burada Word'de gördüğünüz gibi Cosmos Temel, Cosmos Essential, Cosmos 101 ne derseniz deyin. Böyle Cosmos'a temel giriş bir seri şeklinde, yalnız tek videoda değil. Cosmos'a giriş serisi için bir video serisi oluşturacağım. İlk olarak bugün ilk 10-15 dakika, bütün bu videolar 10 ile 15 dakika arasında sürecek. O şekilde idealize ettim ama tabii ki değişebilir ihtiyaca göre. Bugünkü videomuz temelde Cosmos'a giriş, Cosmos Hub zincirinin rolü, Cosmos'un temel değer noktaları ve Cosmos'un temel teknolojik altyapısının 3, 4, 5 farklı önemli noktasından bahsedeceğim. Tabii Cosmos teknolojisini bir yazılımcı gözüyle incelerseniz altta binlerce dikkate değer, incelemeye değer nokta bulabiliriz ama biz temel olarak işte konsensüs modeli nedir, yazılım geliştirme modülü nedir vesaire onlardan bahsedeceğiz. Daha sonra bu bahsettiğim önemli yapı taşlarının detaylarını vereceğim ikinci, üçüncü, dördüncü videoda devam serisinde. Orada Tendermint'ten bahsedeceğim. Cosmos SDK'den bahsedeceğim. IBC'den bahsedeceğim. Daha sonra 5. videoda zincirler arası güvenlik nedir, nasıl çalışırdan bahsedeceğim. Bunun Cosmos'a getireceği değerden, Cosmos Hub'a yani atomun zincirine getireceği değerden bahsedeceğim. Cosmos'un akıllı kontrat zincirlerinde 6. videoda artık daha spesifik, zincir spesifik konulara geçmeye başlayacağız. Ama onun öncesinde Cosmos'un akıllı kontrat zincirleri nelerdir? Cosmos'un akıllı kontrat modülü nedir? Hangi diller bu ilgili modüllerde uygulanabilir? Onlardan bahsedeceğim. 7. videoda Cosmo Wasm özeline gireceğiz. Bu WASM'ın Cosmos türevi olan bu Cosmo Wasm'ın nasıl geliştirildiğinden, şu an hangi uygulamalara entegre olduğundan, hangi zincirlerde çalıştığından bahsedeceğiz. 8. videoda Juno'dan, 9. videoda Osmo'dan, 10. videoda Evmos'tan bahsetmeyi düşünüyorum. Daha sonra tabii bunun dışında daha çıkmamış çok önem verdiğim Cosmos projeleri var. Bildiğiniz gibi Celestia bunlardan birisi. Agoric bunlardan bir diğeri. Bütün bunlardan devam edeceğiz. Yani başka videolarda çekeceğim başka konularla ilgili. Ama ben bu Cosmos temel video serisini böyle gerçekten dört dörtlük Cosmos'u hem alt yapısıyla hem üst yapısıyla iyice bilene kadar devam ettirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şimdilik burada sizin de görmenizi istedim nasıl bir yaklaşımla ilerleyeceğimizden. Şimdi bu konuda bir ön bilgi verdikten sonra bugünkü videonun konularına Cosmos'a giriş, Cosmos nedir? Cosmos nasıl bir artı değer önerisiyle çıkmıştır? Alternatiflerine göre nasıl farklı Olabilmiştir? Farklılık iddiasının dayandığı noktalar nelerdir? Kriptodaki o kritik parametreler nelerdir? Cosmos'u öne çıkaran ya da Cosmos'u geride bırakabilecek eksiklikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim temel olarak bugün. Tabii bunu ilk olarak buraya gelirken şuradan bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim bildiğiniz gibi Cosmos sistemimiz ilk olarak 2014 yılında bir kısa tarihçe vereceğim. Cosmos'un ortaya çıkışı, fikir ve uygulama. Nereden nereye geldik ondan bahsedeceğim. Şimdi temel olarak blok zincirlerin ilk ortaya çıkışı çok eski ama blok zincirleri bir bağımsız ve değiştirilemez, uygulanabilir bir kıvama getiren, bunu bir dağıtık defter teknolojisindeki teorik bir sayfa olmaktan çıkarıp bunu bir merkeziyetsiz, aynı anda çalışabilen nodlarla uygulanabilir hale getiren Satoshi Nakamoto konsensüsüyle bu bahsetmiş olduğumuz teknolojinin aslında ilk uygulama çağını başlattı. Bu uygulama çağının ilk ürünü de Bitcoin. Ben Bitcoin'e blockchain versiyon 1 diyorum arkadaşlar. Yani blockchain versiyon 1 temel olarak tek bir katmandan oluşuyor. Ve bu katman mükemmel şekilde iddiasını yerine getiren katman. İddiası ne? İddiası şu: merkeziyetsiz blokların farklı entitiler, farklı oluşumlar, farklı insanlar tarafından doğrulandığı ve bunun kesintisiz bir şekilde devam ettiği ben bir immutable, değiştirilemez bir ledger, bir defter, bir dijital defter oluşturacağım. Ve bu bir değer paylaşım, aynı zamanda bir değer iletim sistemi olacak, sistematiği olacak. Bunun da ekonomik olarak bir değeri olduğunu iddia etti. O da neydi? İşte bir monetary sistem, bir para arzı sistemi kısıtlı 21 milyonla sınırlandırdı. Ve daha sonra burada bir arz talep olayında bir deflationary, daha doğrusu fixed cap dediğimiz tek bir arzla oluşturulan bir sistem oldu. Daha sonra Ethereum ortaya çıktı. Ethereum dedi ki biz bu Konsensüs ve networking katmanının üstüne bir de application katmanı koyuyoruz ve bu application katmanına replicated sistemleri, yani tekrar edilebilen otomatik şekilde akıllı kontratlar aracılığıyla otomatik şekilde kendi kendini maintain edebilen uygulamalar koyabiliriz dedi. Ve buna da ben şahsen blockchain versiyon 2 diyorum. Yani akıllı kontratın gelmesiyle blok zincirin farklı endüstrilerde kullanım kolaylığı oluştu. Ve bu da aslında blok zincirin bu konsensüs ve networking katmanının üzerinde yeni ekonomilerin doğmasına, var olan ekonomilerin de hızlı şekilde buraya transfer olmasını kolaylaştırdı. İşte burada görmüş olduğunuz Ethereum'un dizaynının, mimarisinin katmanlarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada birinci kademe networking, o transfer transaction'ların gerçekleşmesi networking katmanında oluyor. Konsensüs bu gelişen transaction'ları bloklarda onaylayan ve ondan sonra bir sonraki blokta onaylama işlemi bittikten sonra validasyonla birlikte zincire kaydetme işlemindeki işlemin adı aslında blok zincirin en temel ve en önemli katmanı konsensüs katmanıdır. Çünkü konsensüs katmanının doğru şekilde yapılmadığı networklere biz merkeziyetsiz diyemiyoruz. Aynı şekilde güvenlikle ilgili protokollerin gelip düğümlendiği katman yine konsensüs katmanı. Dolayısıyla bu katman çok önemli. Ama dediğim gibi blockchain'in alttaki temel yapı taşlarının üstünde günlük hayatta kullanımını sağlayan yeri application'lar. Ethereum'un Bitcoin'in üzerine çıkma ihtimalinin bugün bu kadar popüler olmasının, işte bütün farklı alanlarda DeFi olur, NFT olur, oyun olur vesaire gibi yerlerde Ethereum vari aplikasyonları, yani uygulamaları üzerinde bir şekilde entegre edebilmiş zincirlerin konuşulmasının sebebi bu. Çünkü bu state machine dediğimiz, yani tek bir durumun değil, değişen durumların hepsinin birbiri arkasına akıllı kontratlar yardımıyla bir makinevari sürdürülebilmesine imkan sağlayan şey işte bu Ethereum'un ya da işte atıyorum Juno'nun ya da Solana'nın ya da Avalanche'ın sağladığı bu akıllı kontrat deployment imkanı, akıllı kontrat uygulama imkanı. Dolayısıyla Ethereum burada bir fark yarattı ve burada öne geçti. Bizim bahsettiğimiz blok zincir 2.0 sürecini başlattı. Yalnız Ethereum'un da burada eksik olduğu belli noktalar vardı. Daha doğrusu ne diyelim, bir yani blockchain trilemma denilen bir olay var. Şimdi bir yandan güvenlik, bir yandan ölçeklenme ve bir yandan merkeziyetsizlik var. Bu zincirde bu üç farklı bir üçgenin üç köşesi gibi düşünün. Güvenlik, ölçeklenme, bir yanda da merkeziyetsizlik. Bunların üçünü aynı anda maksimize edemiyorsunuz.
Mesela Ethereum ve Bitcoin burada güvenlik ve merkeziyetsizliği öncelediği için ölçeklenebilirlik anlamında sıkıntıya düşüyorlar. Ölçeklenebilirlik sıkıntısını nasıl anlıyoruz? Ethereum ölçeklenebilirlikte sıkıntı çekiyor mu, çekmiyor mu? Evet, yüksek gas fee'ler Ethereum'un çok kolay ölçeklenemediğinin bir işaretidir. Niye? Üzerinde çok bir transaction var. Çok büyük bir data var. Bu dataları senin mevcut blok boyutuna mükemmel şekilde hızlı ve kolay halletmen mümkün değil. Bloğu büyütsem ne olur? Bloğu büyütsem bu sefer de merkeziyetsizlikten taviz vermem gerekecek. Çünkü validatörlerin teknik kapasitelerini artırmaları gerekecek. Yani bir telefondan, bir basit bilgisayardan yapmak yerine validasyon işlemini bir validatör ne yapması gerekecek? Daha yüksek işlem güçlü, kapasiteli aletler gerekecek. Bu da merkeziyetsizliği sınırlandıracak. Yani ne var burada? Bir trade-off var. Şimdi gelelim Cosmos ekosistemin 2014'teki doğuşuna. Şimdi Cosmos ekosistemi 2017 yılında, özür diliyorum. İlk olarak 2014 yılında ne oldu? 2017 yılında ne oldu? Farklı şeyler. 2014 yılında Tendermint BFT Proof of Stake Consensus modeli duyuruldu. Bununla ilgili şurada hemen şu iki tane bir önemli arkadaşımız var. Bunlardan birisi Jay Won, diğerisi de Ethan Buchman. Bu ikisi Cosmos'un kurucuları. Bu ikisinin Cosmos'un kurucuları. Evet, bakın burada 2014 yılında Ethan Buchman ve Jay Won tarafından kuruluyor. Bu kurulum aslında teorik bir kurulum. Gerçekten atomun, Cosmos'un değil de Cosmos Hub'ın, daha doğrusu ilk zincirin aktive edildiği yılda 2017 yılı. 2014 yılında teorik bu kurulum şu şekilde gerçekleşiyor. Ondan bahsedeyim kısaca. 2014 yılında ilk defa bir BFT, Byzantine Fault Tolerant, bir Proof of Stake. Yani bundan bahsetmiştim daha önce ama kısaca bahsedeceğim. Elinizdeki kriptolarla gidip validasyon işlemini başlatabildiğiniz, yapabildiğiniz ve onun karşılığında da network'ün emisyon ödüllerinden faydalandığınız bir sistem Proof of Stake mekanizması. İlk defa bu arkadaşlar yazdırdıkları white paper'la, Tendermint white paper'ıyla biz bir Proof of Stake blockchain BFT konsensüs mekanizmasını uygulanabilir şekilde bulduk ve bunu uygulamayı planlıyoruz dediler. Ve gerçekten de 2017'de bunu yaptılar. Cosmos Hub çıktı. Cosmos'un ilk zinciri. İşte şimdi temel olarak şundan bahsedeceğim. Cosmos Hub, Cosmos ekosisteminin tümü ve teknolojik altyapısıyla birlikte ne vaat ediyor? Diğer alternatiflerine göre hangi noktalarda ben fark yaratabilirim dediler ve öne çıktılar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Orayı hemen açıyorum. Evet. Şimdi burada iki nokta var. Öne çıkma sebebi Cosmos'un. Cosmos Internet of the Blockchain. Hatta burada ana sayfaya gelelim. Orada daha iyi göreceğiz. The Internet of the Blockchains. Mottosu bu Cosmos'un. Diyor ki blok zincirlerin interneti. Biraz önce baktığımız Bitcoin olsun, Ethereum olsun, diğer büyük monolitik zincirler olsun. Hepsi şu şekilde modelleniyor. Biraz önce bizim burada göstermiş olduğumuz bu Consensus Networking ve Application layer'larını tek bir zincir üzerinde topluyorlar ve gelecek DApp dediğimiz şeyler merkeziyetsiz uygulamalardır. Merkeziyetsiz uygulamaların kendi üzerlerinde konumlanmasına izin veriyorlar. Ama bu devasa bir aslında yönetilebilirlik sorunu bir zincir açısından. Çünkü dediğim gibi sizin merkeziyetsiz olmanızı sağlayan şeyler aslında sizin mobil olmanızı sağlayan şeyler. Dolayısıyla sen ne kadar ağırlaşırsan, sistem ne kadar büyükse, data ne kadar büyürse sen o kadar taviz vermek zorunda kalıyorsun iddiandan. Dolayısıyla ölçeklenme dediğimiz meselede ciddi bir zafiyet yaşıyorsun. İşte Cosmos ölçeklenmeden taviz vermeden bu bahsetmiş olduğumuz merkeziyetsizlik ve güvenlik gibi kriterlere de helal getirmeden bir çözüm önerisi düşünüyor. Ve aynı zamanda bunun bu bahsettiğimiz blok zincir endüstrisinin çok daha büyüyeceği bir senaryoda gerçekleşeceğini düşünerekten şöyle bir teklifle geliyor. Diyor ki biz